Sayacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Sırayı bozmadan.
Bir, bir sarılayım birilerini öpeyim.
on iki vereyim biraz.
Yani.
sekseni on ikiye bölün matematik hocam.
sekseni on ikiye bölün.
Ben
<laughs>
Bizim eve gidemezsiniz çünkü ben buradayım.
Aa. Anahtarı var, giderim açarım ya.
Tek başıma kalamıyorum bu evde ben.
Buraya.
Ben sana öyle bir şey Kapıyı açmayı nasıl becereceksin, ben onu çok merak ediyorum.
Beyhan. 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 Azıcık kay. Kay böyle.
Ben yaptım anne.
Selim sen de kay. Ömer. Kay böyle.
Vallahi ben benim benim Kapıyı kırma.
Kay böyle. Kay kay kay. Selim'e doğru kay.
Kapının içine al anahtarı.
Yaklaş.
Bana bak. Alptürk. Mutfağa kesinlikle girmiyorsunuz, tamam mı?
Anahtarı evde unutma.
Aa bana bak. Sakın dışarı çıkma.
Mert en sondasın. Geçemezsin.
Benim sesim çıktı çocukların.
Daha Tamam.
Mert'i bir gezdirirken yakaladım. Onda da kafa yakaladım bir tane daha.
Asansör.
Ben ayak yakalıyorum habire.
Allah Allah. Saat on bir oldu. Nasıl gelmez bu pasta ya?
Kemal'le başlıyoruz. Kemal.
Çek çek çiçek ve bana bir çiçek. Öpe kaçırayım. Abiciğim canım benim.
Evet. Berat.
Anneciğim, seni de, çiçeklerde, yemişte, sarı saçlı bebekte, görevlerde çok severim.
Benim makinemle çeker misin?
Anne.
Bak buldum bir tane.
Gitme, hep yanımda kal.
Vallahi.
Gitme yanımda kal, beni kollarına ben de
Selim. Annelerin. Annelerin.
Annelerin en sorumlusu. Tatlı dilli sen sorumlusu. Benim annem canım annem.
Sıra geldi sana.
Ellerinde.
Ümircik.
Elimle ben
Evet.
geldim annem anneciğim.
Bir de Anne.
Anneciğim sen de diyorsun ben bakayım sen ne alırsın? Ne istersen pişireyim, ben seni süpüreyim.
Azra.
Annem sen olmasaydın, annem sen olmasaydın da doğru yapsaydım.
İpek teyze.
Ulan duruyorsun.
Senin gücünü ben büyümeyi başardım.
Kamerayı çektim, elimde duramıyorum.
Anneciğim iyilik de veremezsin anneciğim.
Kapat yeniden aç. Öyle yapma.
İncilik güzellik de veremezsin anneciğim.
Ay kurban olayım ağzına.
Sen ağaçsın. Sen ağaçsın.
Sen, sen açsın ben bir yaprak.
Ben fidanım.
Ben fidanım, sense toprak.
Elimizde
Elimizde tertemiz açan gülsün anneciğim.
ayağında cennet yolu.
Ayağında cennet yolu.
Anneciğim mis kokulu eline göster.
Anneciğim mis kokulu.
Evet. Sımsıcak.
Sımsıcak.
Sevgi dolu.
Sevgi dolu.
E sen yersin anneciğim.
E sen sensin anneciğim.
Kerem.
Sevgin bana.
Sevgim bana güven verir. Hayatımın kendine verir. Ben size doldurucu bir bakarsın anneciğim.
Niye? Sen baharda
Sen valide bir çiçek. Sen çiçekte bir böcek. Sensin gibi bir çiçek anneciğim.
sağında tatlı sesi.
Sırada tatlı sesi. Yeni yavrum o dersin. Sevgi bana kıymetin anneciğim bildi.
İyi ki varmışsın.
Anne kurban olayım sana.
Açar bana kanadını.
Açar bana kanadını.
Melek.
Açar bana kanadını.
Aferin. Melek koydum ben.
Cool yalnız eller bile cepten çıkmıyor.
Ya, varlığımın tek kadını
Yavrum tek kadını.
benim annem.
Benim annem.
Mert, sıra Mert'te ama Mert nedense başka şeylerle ilgileniyor. Çok güzelsin.
Anne bu bizden ipek gibi.
Evet. Tırman.
Ama saçların ipek gibi.
Kim yaptı? Gökten inmiş Kim yaptı?
Gökte inmiş melek gibi.
Melek gibi.
Koru beni anneciğim.
Koru beni anneciğim.
Tamam Enes
Ben mi yaptım?
Hep beraber ne diyecektik? Anneler.
Anneler.
Şimdi biraz arkaya geçer misiniz? Çok azıcık arkaya geçin, müzik açacağım.
Hadi herkes arkaya gel.
Ne yapacağız müzik eşliğinde? Dans edeceğiz. Zıplayarak, dönerek.
Şunu bir yanınıza bırakayım.
Çok yaşa, sen anne çok yaşa, sen anne gözümün bebeği, kalbimin çiçeği, hayatın anlamısın.
Bunlar da bize galiba biraz.
İyi ki varsın, hayatın anlamısın. Sen çok özelsin, hepsi güzel. İyi ki varsın, hayatın anlamısın.
Evet.
Çok yaşa, sen anne çok yaşa, sen anne evinin yıldızı, kızının anası, hayatın anlamısın. Çok yaşa, sen anne çok yaşa, sen anne gurur hayatın anlamısın.
Fotoğrafını Çok güzel. Herkes bir fotoğraf çekiyor. Fotoğrafını çekiyor mu?
Sen çok özelsin, hepsi güzel. İyi ki varsın, hayatın anlamısın. Sen çok özelsin, hepsi güzel. İyi ki varsın, hayatın anlamısın.
Ay anne.
Teşekkür ederim.
Evet. Hadi oyna bakalım biraz daha.
Anne çıkabilir miyim?
Nereye çıkacaksın? Geç anneciğim oraya. Evet, geçebilirsin.
Ben oyun oynayacağım. Oyun oynayacağım.
Tamam.
Yaşa, sen anne çok yaşa, sen anne evinin
Öğretmen nerede?
çok yaşa, sen anne gözümün
Oynayacağım.